Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin bazı maddeleri şunlardır. Lozan Barış Antlaşması ile kurulmuş olan Uluslararası Boğazlar Komisyonu kaldırılarak bu komisyonun tüm yetkileri Türkiye'ye verildi. Türkiye Boğazlar'da dilediği kadar asker bulundurabilecek ve boğazları silahlandırabilecektir. Ticaret gemilerinin boğazlardan geçişi serbest olacak ancak savaş gemilerinin boğazlardan geçişi sınırlandırılacaktı. Buna göre çıkarımlardan hangilerine ulaşılamaz? Boğazların üzerinde Türk egemenliğinin sağlandığı görüldüğü üzere boğazlar üzerinde Türk egemenliğinin sağlandığını söyleyebiliriz. Çünkü Boğazlar Komisyonu kaldırıldı. Yerine artık Türkiye'nin egemenliği geldi. Bir, cevaplarımız arasında olmayacak. İki de boğazlarda güvenliğin sağlandığı, elbette boğazlarda güvenliğin sağlandığını da söyleyebiliriz. Çünkü artık kontrol Türkiye'ye geçti ve Türkiye'nin Türkiye'ye geçmesiyle birlikte özellikle savaş gemilerinin boğazlardan geçişi sınırlandırıldı. Yani güvenlik sağlanmış oldu. Savaş gemilerinin savaş durumunda istedikleri gibi geçebilecekleri. Savaş gemileri Türkiye'nin izniyle geçebilecektir. Doğal olarak üçüncüsüne ulaşamayız. Sorumuzun cevabı yalnız 3'ün olduğu A seçeneği. 1935 yılında İtalya'nın Habeşistan'a saldırması Doğu Akdeniz'de ve Yakın Doğu'da güvenliği tehlikeye düşürmüştü. Bunun üzerine Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında İran'ın Sadabat Sarayı'nda bir pakt yapıldı. Buna göre Sadabat Paktı'nda Türkiye ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Doğu sınırının güvenliğini sağladığı. Elbette Türkiye'nin doğusunda bulunan İran, Irak, Afganistan ülkeleriyle Türkiye arasında bir anlaşma yapılıyor. Yani bizim doğu sınırlarımızı güvence altına almış oluyoruz. Bir, cevaplarımız arasında olmalı. İki de akılcılık dış politika esasına göre hareket edildiği. Elbette akılcı bir politika izlenmiş. Savaşmadan önce bir birliğin içerisinde olunması sağlanmış. Üçte paktın Türkiye öncülüğünde kurulduğu, metnimizin tamamına baktığımız zaman böyle bir bilgi söz konusu değil. Cevabımız 1 ve 2'nin olduğu B. Hatay Millet Meclisi Başkanlığı meclisi olağanüstü toplantıya çağırdı. 29 Haziran 1939 günü saat 16'da toplanan mecliste Türk camiasının ayrılmaz bir parçası olan Hatay'ın ana vatana kavuştuğunu bir kararla tespitini isteyen 39 imzalı önerge üzerinde konuşmalar yapıldı. Sonuçta önerge ve Abdülgani Türkmen'in Hatay Millet Meclisi'nin varlığına son verilmesine ilişkin teklifi oy birliği ve alkışlarla kabul edildi.
Verilen metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hatay'ın meclis kararıyla anavatana katıldığına görüldüğü üzere Hatay Millet Meclisi'nin başkanlığında bir toplantı yapılıyor ve bir karar alınıyor. Alınan karar sonrasında anavatan Türkiye'ye katılma konusunda oy birliğiyle anlaşmaya varıldığı söyleniyor. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre Boğazlar Komisyonu kaldırılıp tüm yetkileri Türkiye'ye bırakıldı. Boğazların her iki yakasındaki 20 kilometrelik alanın askerden arındırılması ile ilgili tedbirler kaldırıldı. Boğazlar ticaret gemilerine açık, savaş gemilerine ise Türkiye'nin konumuna ve durumuna göre kapalı olacaktı. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Boğazlar üzerinde tam hakimiyet sağlanmıştır. Elbette Türkiye'nin inisiyatifine bırakılmıştır. Komisyon kaldırılmıştır. Bir cevaplarımız arasında olmalı. İki de bağımsızlığımıza aykırı olan bir madde kaldırılmıştır. Aykırı olan madde neydi? Boğazlar Komisyonu'nun olması. Bunun yanında Boğazların her iki yakasında 20 kilometrelik alanda askerin olmayacağı bulunuyor, maddesi bulunuyordu. Bu maddede kaldırılmış oldu. İki de bizim cevaplarımız arasında olmalı. Üçte Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki güvenlik durumu güçlenmiştir. Metnimizin tamamına baktığımız zaman böyle bir şeyden söz edemeyiz. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Aşağıda Atatürk'ün Hatay meselesiyle ilgili düşüncelerini içeren bilgiler verilmiştir. Bu benim şahsi sorunumdur. Durumu Fransa Büyükelçisi'ne daha başlangıçta açıkça ifade ettim. Dünyanın bu durumunda bir sorunun Türkiye ile Fransa arasında silahlı bir anlaşmazlığa sürüklenmesi kesinlikle mümkün değildir. Fakat ben bunu da hesaba kattım ve kararımı vermiş bulunuyorum. Şayet ufukta bu yolda binde bir ihtimal belirirse Türkiye Cumhurbaşkanlığından ve hatta Büyük Millet Meclisi üyeliğinden çekileceğim ve bir fert olarak bana katılacak birkaç arkadaşla beraber Hatay'a gideceğim. Oradakilerle el ele verip mücadeleye devam edeceğim. Bu bilgilere bakılarak Atatürk ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hatay sorununu kendi şahsi meselesi olarak görmüştür. Elbette bu benim şahsi sorunumdur cümlesinden A şıkkına ulaşabiliriz. B şıkkında Hatay'ın Türkiye'ye katılması konusunda bölge halkı ile çalışmaktan çekinmeyeceğini belirtmiştir. Görüldüğü üzere Mustafa Kemal Hatay'a gidip oradakilerle el birliği içerisinde mücadele edeceğini ifade etmiştir. C'de Hatay'ın anavatana katılması konusunda kararlı şekilde hareket etmiştir. Zaten metnimizin tamamında bundan bahsedilmekte.
D şıkkında Fransa'dan Hatay'ın bağımsız bir devlet olması için destek almıştır. Metnimizde böyle bir şeyden bahsedilmemekte. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Türkiye, Lozan Antlaşması'nı imzalamış olan ilgili devletlerle 1936 yılında bir nota vererek Avrupa'da gelişen buhranların, İtalya ve Almanya'nın saldırgan politikalarının boğazların güvenliği için verilmiş olan ortak garantiyi artık işleyemez hale getirdiğini belirtmiş, boğazların güvenliği ve egemenlik haklarının korunması için bunun değiştirilmesini istemiştir. Türkiye bu girişimde başarılı olmuş ve boğazlar üzerinde tam olarak egemenlik kurmayı başarmıştır. Bu bilgilere bakılarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Türkiye diplomatik yollarla istediğini almıştır. Elbette diplomasi yoluyla savaşmaya gerek olmadan istediğini almış, boğazlarda tam egemenlik sağlamıştır. 1. Cevaplarımız arasında olmalı. 2'de Avrupalı Devletler Milletler Cemiyeti'nin harekete geçmesini beklemiştir. Böyle bir şey söz konusu değildir. İki cevaplarımız arasında olmaz. 3'te Almanya ve İtalya'nın saldırgan tutumları sona ermiştir. Metnimizde saldırgan bir politikanın olduğu vurgulanmış ancak sona erdiğine dair herhangi bir durum söz konusu değil. O zaman 3 de cevaplarım arasında olmaz. Sorumuzun cevabı yalnız birin olduğu A şıkkıdır. Lozan Konferansı'nda Türkiye-Irak sınır sorunu görüşülürken Türkiye heyeti halkının büyük çoğunluğu Türk olan bölgelerin Türkiye'ye bırakılması gerektiğini savunmuş. Irak'ı mandası altında bulunduran İngiltere ise Musul'un Irak sınırları içerisinde kalmasında ısrar etmişti. Bu bilgilere bakılarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? İngiltere Milletler Cemiyeti üzerinde etkili olmuştur. Konu Milletler Cemiyeti'ne gidiyor. Milletler Cemiyeti'nde yapılan müzakerelerde Türk tarafı daha önceki görüşlerinde ısrar etmiş. Musul'da bir halk oylaması yapılmasını istediyse de İngiltere bu talebi kabul etmemişti. Elbette verilen metinden böyle bir cümleye ulaşmamız mümkün değildir. 1. Cevaplarımız arasında yoktur. 2'de Musul halkının büyük bir kısmının Türk olmasından dolayı İngiltere halk oylaması istemiştir. Tam tersine İngiltere halk oylaması istememiştir. Türkiye ile İngiltere Musul sorunu nedeniyle savaşın eşiğine gelmiştir. Elbette 3 bizim aradığımız cevap olacak. Sorumuzun cevabı yalnız 3'ün olduğu B seçeneğidir.
Dış siyaset bir toplumun iç siyasetiyle sıkı şekilde ilgilidir. Çünkü iç siyasete dayanmayan dış siyasetler daima mahkum kalırlar. Bir toplumun iç teşkilatı ne kadar kuvvetli, sağlam olursa dış siyaseti de o oranda güçlü ve sağlam olur. Atatürk'ün bu sözlerinin uygulanmasına kanıt olarak durumlardan hangileri gösterilebilir? Birlik ve beraberlik içerisinde Hatay'ın anavatana katılmasının sağlanması. Elbette hem ülke içerisinde hem de ülke dışarısındaki yürütmüş olduğumuz politika Hatay'ın anavatana katılmasında etkili olmuştur. Bir cevaplarımız arasında olmalı. 2'de Musul sorununun Türkiye ile İngiltere'nin görüşerek çözüme kavuşturması. Böyle bir şey metnimizle ilgili bir sonuca ulaşmamızı engeller. İki cevaplarımız arasında değildir. 3'te Türkiye'nin yabancı okullar meselesine batılı devletlerin karışmasını engellemesi. Bütün okulları milli eğitime bağlamış Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla hedefine, amacına ulaşmıştır Türkiye. Doğal olarak 3 de cevaplarımız arasında olmalı. Sorumuzun cevabı 1 ve 3'ün olduğu C şıkkıdır.